Selamlar akıncı dostları ve kendini dost hisseden herkesler. Tamam. Artık ordunun başına geçebilir miyiz? Geçebiliriz. Güzel. Geçtik o zaman. Genius'ın da Tengri değilsin abi. Onu ne yapacağız? Üzgünüm ama yani yardım falan edemeyeceğim. Kusura bakmayacaksın. O konuyu söyleyeyim açık açık. Millet Revolt'a çıktı gene. Bu arada <laughs> Bulgaristan'daki Revolt bilmiyor. Ha, Bizans inmiş ama. Bunlar tek tek birilerini yeniyorlar da. Şimdi sen kaç bin as? 5000. Aslında şu ikisini alamıyoruz tabii. O yüzden açmayacağım şey de. Savaş. Yoksa aslında açılıp Trakya. Bir dakika ya. Bir şeye bakacağım. Duchy of Thrace. Kingdom of Thrace. Aa, küçükmüş lan Trakya Krallığı da. Aa, ilginç. Aynen. İlk Anadolu'ya girmek lazım. Benim nephew'um. İlginç. Tabii Anadolu'ya girip nasıl yapacağız emin değilim. Ya Bizans İstanbul'u alırım şu an. Sıkıntı değil de. Devam et. Dur, biz kayıtta mıyız ya? Devam et de. Kayıttayız. Güzel. 25'te başladık. Bu demek oluyor ki 55'te bırakacağız. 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 O olaya gel. Şurada bir tane adam vardı, gitmiş. Almışlar. Kardeşim 150 bin asker istiyorum. 150 bin population istiyorum. Şimdi yalnız madem 2000 oldu, 1500 adam daha çıkartabiliyor muyuz? Çıkartabiliyoruz. Sen kimsin ya? Nephew. Yorma adamı, yorma. Şimdi hemen şöyle yapalım. 2, 3, 1, 2, 3 dersek 1500 mü yapar? Aynen öyle. Siz de gelin abicim. 8500 askere çıktık. Çok güzel. My lover mı? 53 yaşında. What? Sen bir de hamile mi kalsın artık hatun? Neyse.
194 gold. Legend increased falan filan. Geç. Bizim savaşabilmemiz gerekiyor yalnız. Charitable. Oha, Charitable eksi 3 mü yönüyormuş? Bilmiyordum. Bana zırh lazım yalnız. Bu ne? Tamam. Peki ölü kadınla alaka? <laughs> Hamile kadınmış. Üzüldüm. Hamile olmasına üzüldüm. Şimdi paramız çok, tamam mı? Choose a warhorse. Bak bu önemli. Dragon. Lofty Steps. İhtiyacım yok. Smith ayrı bir olay. Advisor. Mümkünse yine beni sevecek birisini istiyorum. Yok, öyle birisi yok. Çok güzel. Tamam, sen gel. Gerçi 3 kişi seviyor şu an. Your friend iyiymiş. Sen kimsin? Oğlumsun. Of, işte bu be. Zırh zırh aynen. En mantıklısı zırh yaptırmak. Search for a smith. Aynen. Zırh istiyorum. Mümkünse personal combat skill verecek bir zırh istiyorum hatta. <clears throat> Concubine almayı kaybetmesek iyiydi yalnız. Sen ne zaman hamile kalacaksın? Kalmayacak gibi bir halin var. Hayırlısı. Bu arada yok, yetmemiş. Trade practices. Daha geliştirmemiz gerekiyor. Sen de Tengri değilsin ya. Olmaz. Gelmeyeceğim abicim yardımına falan. Babamlarımız iyiydi biliyorum ama. Sencer. Ayrıca benim şeylerden. Bu ne? Ha, Option Favor.
Tamam. Armor Smith'i istiyorduk zaten. Abim ordu ne kadar yavaş geliyor yalnız ya. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Bu ne? Moral Offense. Martial. Personal Combat Skill. Tamam. Aynen istediğim şeyi yapıyor zaten. Ben de onları istiyordum. Aynen. Very best. Paramız var. Ay ne negotiate ya. Yok öyle bir dünya. Buranın yağmasını bitirmişiz. Tamam. Siz kime isyan ediyorsunuz? Niye isyan ediyorsunuz? Nasıl isyan ediyorsunuz? Ne oluyor? Tough Soldier çok. Muhtemelen milleti şeyden kov geldi de. Aynen öyle. Oo. Gain Straight Brownie. Kesinlikle. Kesinlikle. Brownie. Geldi mi? Gelmedi mi? Niye gelmedi? Brownie. Hani Brownie? Okuduğum Brownie verecekti bana. Ama Brownie olacaktım ben. Babamın eskisi. İyi tamam, evlen hadi. Evlenen de bu. Neyse. Slow. <laughs> Peki onunla da evlenebilirsin. 22. Az da değil, çok da değil. Bu arada Recruit into Warrior Lodge. Kesinlikle. Şimdi Kazarya sana savaşı açabilir. Anladın. Ne demek istediğimi anladın. Savaş açabiliyor muyuz? Açarız. Declare War. Invasion bile atabiliyoruz hatta sana. Daha çok toprak almak isterim. Gerek yok. Pazar. Olur. Gençler bana katılana hepinize o zaman <laughs> toprak var. Ya bu bir söz değil, bu bir hani olacaklar listesi. Bu ne? Loses the content. The rivals. Ya kardeşim bana ne? Sen kimsin? Kimsin sen? Bloodline'ın var. Niye? Benim courtumda ne yapıyorsun? Oh nice.
Chinese Honor Guard, ona ihtiyacım yok. Sat. Tamam, diplomasiye ilerle. Kızımız mı bizim? Half sister'ımız. O da olur. Yine hangi harita modundayım ben? Kimin saçları bunlar falan, böyle boş boş kötü kötü espriler. Warden. Guardian, Guardian. Bakayım. Quality 3. Moral damage. Personal combat skill 10. Martial artı 1. Quality fena değil. Aslında bir kılıç da yaptırtabiliriz de kılıcımız var şimdi, sıkıntı değil. O yalnız raiding'den çık ya. <clears throat> Şimdi senin 2000 askerin mi var? Abucuk abucuk abucuk. 2000 asker miymiş bu? O 3000. Şunları tokatla. O 4000 asker de oradan geliyor. En sevdiğim. En sevdiğim. Gelin gençler. Gelin. İtil. Siege of İtil. Dur bakayım, şu 2000'de gelirse alırsınız siz onu ha. Bakmıyorken 4000 kişi tokatladık yalnız. Lovers Box. Tengri'ye yolladım abi seni. Geçmiş olsun. Selam söyle benden. Siz muhtemelen alırsınız onu. Şu 2000 gelirse aldınız. Bu ne? Ha, raid at diyorsun. Atarız. En sevdiğim şeyler bunlar benim. Mission'lar bunlar zaten. 1650 mi? Onu da bir tokatlamak lazım ha. Aha, bir tokat daha geliyor. Bir tokat daha geliyor. Yani mal mal Hazarlara katılırsanız olacağı bu arkadaşlar. Seni de Tengri ile buluşturalım. 2000 renown. <coughs> Yalnız Personal Combat Skill'e artı 5 veriyormuş ki bu. Sırf böyle böyle yapa yapa var ya. Zaten uçup gidebilirsin. Tamam, savaşı bitirmişiz. Güzel. Şimdi sen kimsin? Half Sister. Brownie'sin yalnız. 6 yaşındayken Brownie'sen başarılı yani. Şimdi gençler, sizin hanginizin en az 12? Gerçi sizi 12 falan civarında tutmak bana yetiyor. O yüzden yeni klan mı kursak? Şimdi split klan atarım da. Özellikle mesela 21.000, 27.000 mesela bunu atmak istiyorum da. Gereksiz şimdi eksi 40 yemeyelim diye de düşünmüyor değilim. Senin kaç askerin var? 2K askerin var. Tamam ya, yeni klan kuralım abi. Split klan. Ha dur yalnız. Tabii nereye kuracağımız önemli. O konuda haklısın. Bir dakika yalnız. Buralar niye benim değil lan? Renkler de öyle bir benziyor ki hangisi Hazar'ın, hangisi benim. Bir dakika, ne münasebeti ya. Buraları niye almadık? Çok saçma. Adam akıllı toprak alamamışız. Çok saçma. Şimdi. Tamam. Vininista'yı verebilirim abicim. Vininista. Şimdi split clan. Vininista. Vininista nerede? Yok. Niye yok? Beylik of Vininista. Harbi yok. W arıyorum. Belki de ondan mı acaba bunu göremedim. V. V. Ha, buldum. Tamam. Şimdi dur. Yine kurduğumuz beylik sen misin? Aynen sensin. Sana bir tane daha toprak vereceğiz yani. Şu eziğinden bir toprak arıyorum da. Gene böyle bir tane kendine ait şey olan falan. Yoksa ikiliklerden birisini vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Onları vermişiz zaten. Sen, o sen iyiymişsin. Sen kal. Bunu da vermişiz. Abicim şunları bir yıksan mı acaba? Şu benim mi? Değil. O da benim değil. Onların hiçbirisi benim değil. Adamı yağmalamışlar lan. Üzüldüm.
Çok tekli bir yerimiz kalmamış galiba ya. İkili falan mı var? Aynen. Aha, en kötü yeri buldum ha. Hayır, zaten benim değilmiş o. Tamam, sakinim. Şunu vereyim. Sarsuyu. Sarsuyu. Tamam. Sana sarsuyunu da vereyim. Gel. Sarsuyu. Hop. Şurada bir yerde aynen. Al. Şimdi popülasyonum 85K olabiliyor. Güzel. Hepiniz mutlusunuz. Senin kaç olabiliyor? 2000. Biraz üzücü tabii senin durumun ama sonra bunu da vereceğim ha. Mutlu ol. Bunu da alacaksın. Haberin olsun. Şimdi what else? What else? Savaş bitti gençler. Siz biraz artık hani niye biz hala sizle hostile'ız onu merak ediyorum ama ilginç. Sen gel. 78. Şu stres eksi 1 veriyor muydum? Şeye artı eksi 10 veriyormuş. Akgül. Tamam, evlenebilirsin. Bahçeci Akgül. Şimdi. Oo, dolu mu lan o? Gene muhtemelen Threatening'in dağıttığımız için bayağı dolu. Tamam. Bu ne? Traveling teacher to your court. Peki. İki learning. Benim oğlan. Personal Combat Skill eksi 2. Poets. Diplomasi artı 1. Learning artı 2. Church Opinion. Emin olamadım. Tamam, hadi şunu ver ya. Burada ben bir şeye bakacaktım. Games Rules. Ha, Game Rules. Bir dakika. Mongol Invasion. Historical. Tamam. Devil Worshippers. Historic. Tamam. Fancy Events. Supernatural. Supernatural 10.
Ama işin ilginç kısmı şu ki bana niye hala Wolf Blood gelmiyor? Tamamdır, ben yeni yağmalarıma doğru yol alabilirim artık. Bu ne? <coughs> Esin'le evlenecekmişsin. Buradan Esin'e de selam söylemek isterdim ama Esin diye bir <laughs> arkadaşım yok, o yüzden. Kendisine selam söyleyeyim. Ben dakikaya bakıyordum lan bu arada. Aa, unuttuk ha. 44'müş, daha iyi, tamam, sıkıntı yok. Hop. Hop, keşke mikrofonun kablosunu fırlatmasak telefonu. Sen öleceksin yalnız ha. Herkese de böyle yaklaşıyorum biraz, farkındayım ama Hatice tamam evlen. Top Soldier. Tamam evlen. Lan Allah, decline'a bastım ya. Person, all Tengri opinion. Reform Tengri opinion. İyiymiş. İyiymiş. Ne bu? Peki. Ama kazarsın yani. Ransom. Seni salacağım ha. Git. İzin verecektik. Yanlışlıkla. E hadi bakalım. Şimdi uzaklardasın diye şarkıya başlamak isterdim ama. Oo, bak sen. Quick. Threat'imiz kaç bizim yüzde? 41. Çok. Kardeşim ama ben ne yapayım yani? Ben daha ne yapayım? Anlatabiliyor muyum? Oo. Abbasilere bak sen. Aslında bir dakika ya. Ona normal Declare War Invasion of diye atabiliyorduk değil mi? Aslında böyle tamamını mı alsak onların? 8K adamım var. Vallahi en fazla çağıracağı Holy Order olur. Belki Bulgaristan gelir yardımına. Macaristan zaten normal Katolik. Bir dakika yalnız. Senin Bloodline Tengri Bloodline olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsun. İkisi de Tengri Bloodline'ı bu arada da. Özel olarak Tengri'ye bir şey veren yok. Hungarian Opinion falan varmış. Tamam. Ay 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 ay. Elim kıtlatıyordum. Tamam. Bitirdik. O zaman biraz daha sayımızı falan arttırabilirsek. Üf, tam savaşçı hatun yalnız. Shield Maiden atabiliyor muyduk biz ya? Hayır ama Recruit into şey yapabiliyoruz. Neyse dur. Yakında onu da yaparız. Oğlum.
Stress almazsa iyi olur. Ama diplomasi kaybetmezse de iyi olur. Neyse. Siz ne zaman çocuk yapacaksınız bu arada gençler ha? Acaba? Böyle bir plan var mı? Yok mu? Ah dur. Hayır. Şimdi buraya mı yağmalamamız gerekiyor yani? Society Race. Aynen tamam, yağmaladım şu an. Royal Servant. 20 Marshal'ı var. Hop. Tamam, sen de savaşçı ol. Empty Pocket mı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Herkes bu duysun. Dursun, duysun. Dursun diyecektim. Adamın takma ismi, tamam mı? Boş cepler. Ve biz bu adamı steward'ımız mı yaptık? Allah'ım yarabbim. Çok mantıklı şeyler yapıyoruz bu aralar ya. Ülke kimlere emanet yani, kafayı yersin. Bina kurma yeri unutmuşuz bu arada. Camp Fortifications. Yani birilerinin daha çok savunmasını tabii ki isteriz de. City Military Training Ground. City Walls. İlginç. İlginç. City Guild Hall. Neyse dur, konumuz bu değil. Sheep'in peşindeydik yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü aynen onun için. Gerçi Minority Shrines. Önce Minority Shrines atalım. Çünkü kültürel teknoloji gelmesi önemli. 10.000 mi? Sen ne zaman 10.000 adam çıkarttın ya? 11K. 1400 adam hayırlamış da biraz da ondan geliyor. Hayırlısı be. Yine de hoş değil. Sen biriyle mi savaşıyorsun peki? Aynen. Old Tengri mi? İşte önüne gelen, önüne gelen abi, tamam mı? Gençler katılın. Yalnız sizin de iyi askeriniz varmış ha. Raise Underguard ihtiyacım yok, sağ ol. 148 gold. Onu kullanırım işte. 5 kez. Güzel. Top Soldier. Yani ne yapayım? Ne yapayım? Anlatamıyorum insanlara. Ne yapayım yani?
Bununla bu evlensin. Ne evlensin? Çok sıkıntı değil. The Young Vikings mi kuruldu? Aa. Sevindim aslında Young Vikings'lerin kurulmasına. Çünkü almışlar adamlar buraları. İyi. Güzel. Tabii canım, yak yık yağmala yani. Kaybettiği her bina benim işime yarıyor adamın. Gençler şimdi şöyle bir durum var yalnız. Siz bu 675'miş lan, alırsınız ha. 3000 kişi gidiyorsunuz zaten, tamam aldınız şu an ya. 1500 sen de mi oraya gidiyorsun? Yok sen duruyorsun öyle. Şu 3000 giderse alır da. Gözünü seveyim beni yormayın, gidin oraya. Tamam Karluk. Peki. Yalnız şey güzelmiş. Huriye. Bu ne? Diplomasi eksi 20. Ne? Ben Zealous mıydım? Oo, <laughs> geçmiş olsun gençler, söyleyeyim. Zealous'mışım zaten. Sen Allah Maslimi 10 gold da veriyorsun, ver. Ha, yağmalanacak yer çok. Saat kaç bu arada? Videoyu fazla uzatmayalım da. 52. Bitireceğiz. To soft infidel aslan. Nerem soft lan benim? May Allah destroy your house. <laughs> Bayılıyorum ama. Her defasında bayılıyorum buna. Oğlum. Gençler beni yormaya başladınız ama. Bu ne? İyi, evlenebilirsin. Tamam şu kuşatmayı bitireyim, gideyim şu 650 adamı ben yeneyim ya. Bu neymiş? Sen kimsin? Estonya, tamam. Tamam. Sizle savaşacak değiliz. Ya gözüm oralarda değil. Benim oğlum. Ya rival olalım tamam ya. Tamam rival olalım ya. Ki bence en saçma eventlerden birisi de o ama. İşte oğlum büyük büyük bir adam olmayı hak ediyor. İşte hani git hallet. Sonuç yok. Millet yine bir evlenme peşinde. Tamam evlen abi Aysun'un, sıkıntı yok. Ha dur lan, 55 geçmeye başladı ha. 53 geçiyordur. 2 dakika daha.
Sonuna kadar arkandayım ha. Kime savaş açarsın bilmiyorum ama sonuna kadar arkandayım yani. Çağır beni savaşına. Çağır beni sevgilim. İstersen elayın olurum senin. Bu ordu kimin diye soran olursa eski bir tanıdık <laughs> dersin. Bu güzel espriyle de gençler, tamam mı? O zaman bu videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz sonra. Puf.